Herkese selamlar dostlar. Ben excrash. Yeni bir kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki öne yeni X geldi ve bunun açılımını yapacağız. Evet, yaklaşık 30 bin UC'miz var. Şöyle günün ilkini bir kez 10 UC'den direkt bir çevirelim. Bu arada bunlar bizim işimize çok yarayacak abi. Bunlar bizim Firavun'u 7 yapmamıza yarayacak. 10 UC'yi bu arada tekrar tekrar açıyoruz. Bu arada yeni gelen herkese hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bu aydan sonra düzenli videolar gelmeye devam edecek. Hemen şöyle bir basalım basalım. Oğlum bunlar niye sürekli bundan atıyor? Çok iyi bu arada. Bu iki tane şey attı, tamam. Şöyle bir onlu bir basalım abi. Bir dakika, bir onluyu bir basalım. Bize UMP ve Firavun lazım. Gerçekten adını siz getirin. UMP'yi çok beğendim. Materyal bayağı iyi oldu. Şimdi şuradan ödül almalar. Bu ne? Tamam, buradan bunlar ne kanka, Lucky diyor. Tamam, bunlara bir bakarız. Tamam, bunlara bir bakarız. Firavunumuzun yeni suite'imizin şekli böyle, gerçekten güzel. Hoş. UMP'miz burada. UMP'nin şöyle bakın. Özel duruşu da var galiba. Emin değilim. Kapat kanka. Azami seviyeden ölüm duyurusu da çok iyi. Ve vuruş efekti de bayağı iyi. Bu adamın net kör eder abi bak. Net. Adama iki tane mermi atın, adam kör zaten. Onun harici dediğim gibi Firavunumuz böyle. Bu bizim X suite'imiz zaten var. Firavunumuz. Burada da kadın Firavun var. Devam edelim abi sandık açılımına. <clears throat> Lan ekranda sponsorumuzun yeri çok yanlış kalmış. Ekranda duruyormuş. Şöyle yaptım, onu da kusura bakmayın. Bu arada UC'leri açıklama kısmına bıraktım. Lider app'inden alırsanız şanslı UC abi bak. Bak şanslı UC dedim ve anında görüyorsunuz. O bunlar dönüştü. Onlar var mıydı ki bizde? Çok iyi paraya dönüştü bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi aldık abi bunları. Devam. Bak devam. Diyorum ya, şanslı UC. Tamam, şuradan bir açalım. Tamam, okey. Şuradaki şansları bir bitirelim. Kuponları pardon. Bu arada boğazlarım çok ağrıyor. Yaklaşık bir hafta 10 gündür falan boğaz acısı çekiyorum. İnanılmaz şekilde. <clears throat> Hala devam ediyor. Lan bu bizdeki kuponlar niye bitmiyor? Şunları bir bitirelim ufaktan. Durdum, tamam. Devam. Onlar bitmeyecek gibi duruyor. Hızlı yaptım bunu. Oy, var mı bu? Var. Çok iyi dönüşüyor be. 400 paraya dönüşüyor. E biz aldık şu an.
Abo lazer. Lazeri çok severim ya. Lazer çok iyi oldu vallahi. Silahta lazer çıkması çok iyi oldu. Kaydımız devam. Lan video erken bitecek galiba. Firavun'u aldık şu an. Tamam. Olsun. En azından bir sonraki <clears throat> dönüşecek. Tıkır takır takır. Bu var bizde. 14 para ne ya? Tamam. Şu an büyük ihtimal Firavun'u alabiliyoruz ama bizim UMP'yi de almaya ihtiyacımız var. 2 tane para çıktı gene. 3 tekli bir onlu açtık. Ellemiyorum abi. Bu sefer ellemiyorum. Totem yaptım. O var. Oo. Tamam, bunu da aldık. Çok iyi oldu. Bak bunları almamız erkenden baya baya iyi. Kedi de vardı galiba. Ama 16 para diyor ya. Bunları biraz az diyor. Let's go. 560'tan 570 oldu lan. Ekranı bir küçük. Ah. Tamam. Paramız 938. Kaldı 20. Oha, bir şey daha çıktı. Şey galiba. Hani şu paraşüt gibi olanlardan. Yo, bunlara verdi o zaman. Aynen şuna vermiş. 160 para vermiş. Şu an <clears throat> 1114. Lan konuştukça boğazım ağrıyor. Tam dedim ki bak videoyu anasını satayım, şansımıza bak. Şunu 30 UC'ye bir açalım. Lan! 30 UC firavun aldım. <laughs> Şansa bak. 30 UC'ye geldi. Ulan burada şans falan da yok değil mi? Direkt aldık. Direkt 30 UC kadın firavunu aldım. <laughs> Şov stüdyosu da çıktı bak. Gaza geldim. Bir daha açtım. Abo, Ahmet abinin bak bu hesap biliyorsunuz zaten Ahmet abinin, ben oynuyorum hesapta. Dedi ki yani kadın firavuna da oynarız dedi. Onu da alırız dedi. Ama bilmiyor ki Liderepin, bak Liderepin sponsorumuz abi. Bereketli UC'leri var. Açıklama kısmına bırakıyorum. O 4x çıktı da UMP'de 4x. Neyse, yok demeyiz, yok demeyiz. Yok demeyiz. Bir UMP'yi alırsam direkt kaçarım buradan. UMP'yi alırsam ufak tefek de bir maskara sandığına basarız. Şundan lazım bize galiba bir de. 20.000 UC bekliyorum. Lan o bize nasıl çıktı? Biz yanlış yere mi oynuyoruz acaba?
Biz bunu oynamıyoruz. Demek ki o da çıkabiliyormuş. Biz şu an bunu oynuyoruz. Hadi bakalım. Tamam, güzel. 16 para mı veriyordu buna? Ulan hangisine ne para veriyor ben de anlayamadım ha. Geldi. Bak sen gel, benim sesim gidiyor hadi. <coughs> Ya 5 para ne ya? Koskoca lazer. Şu ne chat? Lan? Aldık mı? Tamam. Ne kaldı oğlum? Zaten alınmış. İlk defa yeniden çektiğin zırh X. Oğlum ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Tam buradan <clears throat> burayı 300 tane açınca garanti alıyoruz. Onu anladım. 1000 parayı nereye parçaladı bu? Şimdi bizim burayı daha açmamıza gerek yok. Doğru mu? <clears throat> Ödül alma. UMP'yi alalım. Bir dakika abi, ben bir zırhı bir kontrol edeyim. Tam zırhımız burada. Oo, zırh. Harbiden de güzel ama ha. Keyifli. Güzel duruyor yani. Şimdi buradan UMP'yi alalım. Arkadaşlar bir saniye. Lan burada hala 30 UC var ha bak. 30 UC bir daha şansımı denedim da. Daha çıkmaz. Tamam. Oo. Çok iyi oldu. Tamam, şunu da alalım. Bunları vermesi güzel ya. Tamam. Bak. Korkuttu beni, bir dedim büyük. Aha. Paraşüt ya da dans geldi bak. Oo oğlum bu sandık. Bu sandık net baktı bak, ben size söyleyeyim bak. İnanılmaz atıyor. Bak hakikaten inanılmaz atıyor. Abi 30 UC neler alıyoruz ya? Firavun aldık abi, var mı ötesi? 2 para. Hakikaten 30 UC Firavun aldık ya. Ben vallahi şok oldum. 2 para.
Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Düzenli videolar, gameplay videolar, hız kesmeden materyal mi? 30 UC'ye bak, 30 UC'ye materyal alıyoruz. Abi diyorum ben size, inanmıyorsunuz ya. Bak vallahi bereketli UC'ler ya. Helal UC, helal. Aha bitti. Tamam, okey, kuponlarımız bitti. Ödül almaya geldim. Ödül almadan şimdi UMP'yi alacağız, tamam mı? UMP bu ne? Yoldaş yok be, dursun şimdilik bir. 1377 paramız var. Evet, çok kısa bir telefon görüşmesi yaptım arkadaşlar. Biz şu an Firavun'u 7 yapacağız, tamam mı? Firavun'u 7 yapmamız için bize lazım olan şey, Firavun neredesin? Firavun, Firavun, Firavun en baştasın. 160 tane taş lazım bize. Şu sarı taştan. <clears throat> O yüzden bizim ne yapmamız lazım diye baktığımız zaman şuradan gelip tekrardan sandık açmamız lazım. Şöyle gelelim. Hem UMP'yi alacağız hem 160 tane taş almamız için bizim sandığı açmamız lazım. Oyun dondu, oyun attı. Şansıma bak. Evet, tekrardan kayda <laughs> girdim de benim sandığın oldu kral. Sandıkta ne çıktı göremeyeceğiz mi şimdi biz? UMP atmamıştır herhalde, değil mi? Yok, atmamış ya. Atsa, atsa görünürdü değil mi? Yok. Anlaşılan bizim sandığı yalan etti PUBG. Şöyle kapat. Let's go abi, devam. Vallahi bir tane sandığımızı duman. Aha. Lan 40 ne ya? Şöyle bir 300 500. Aha. İki tane bir şey verdi. Tam o sırada telefonum çaldı ama inanılmaz X suite attı abi. Çok, bak yemin ediyorum bu sandık bug'lı ya. Bu kadar atamaz yani. <clears throat> 13.000 UC'ye <clears throat> her şeyi hemen hemen aldık abi. Şöyle direkt UMP çekiyorum. Al abi 500 paraya. 500 UC mi dedim ben az önce? Tamam, 500 paramıza bunu aldık. Şuraya gelip, tamam mı? Maksimumu 200. Şöyle düşürelim, düşürelim, düşürelim. 155 tane alayım. 155 taneyi aldım. Deney bakalım. Şu hala 800 paramız var bak, hesabını siz yapın lan. Atölye zırh. Firavun'u 7 yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz. Şöyle geldim. Ve Firavun artık 7. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle neyimiz kaldı? UMP'miz. Bu UMP bizim... Obo, lobi duruşuna bakın arkadaşlar. Çok iyi. Çok çok iyi. Laboratuvara bir bakalım. Bizim bu UMP'yi nereye kadar getirebiliyoruz? Ölüm duyurusuna geliyor. Vurma efektini de almamız lazım ama. Ben bu UMP'yi basayım ya. UMP basılır ya. UMP basılır mı? Bence basılır da vurma efektini alacağımız zaman mı bassak? Onu düşünüyorum. Bize en az 5 tane <clears throat> 5 tane daha materyal lazım. Şöyle bir dakika bir daha girelim. Bu arada buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutanlar like atarsa çok çok sevinirim. Ödül alma. <coughs> Materyal yok. Değil mi? Burada da materyal yok. Bunlar ne? Bunlar cırt. <clears throat> Ya Firavun çantası gelmesi çok kötü oldu ya. Oyunun en güzel çantasıydı. Maalesef artık bu da bitti diyebilirim. O zaman para kalsın abi. Materyal yok çünkü. Materyal niye yok anlamadım ama. Bu uzatılmış. Hızlı çekim bu. Şunu alayım da ben unutmadan. Okey. Başka da bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Şu an şöyle bir baktığımız zaman herhangi bir şeye basabileceğimiz bir şey var mı? Şöyle bir UM, şuradaki bir Mirado sandığı var. Bir ufaktan bir çat çut deneyelim. Lan geçlik almış. Tamam bastık. Dediğim gibi güzel bir sandık açılımı oldu bizim için. İnanılmaz iyi bir sandık açılımı oldu. Çıktı mı bir şey çıkmadı. Şunu 50'ye tamamlayayım bir kere de. Basılabilir bir sandık yani. Keyifli bir sandıktı. Ama tek sıkıntı materyal koymamışlar oraya ya. Gerçekten materyal yoktu abi. Materyal alamıyoruz ya. Materyal yok. Buradan da belki şöyle bir hem maskara hem araba falan çıkar diye düşünüyorum da burası da tüm şansı yedik galiba biz ya. Ne dediniz o işe? Son sandık. Geç. Geç. Tüm şansı yedik abi normal. Vallahi billahi normal. 2 materyal. Tamam 2 materyal iyi oldu. Zaten şunlardan birini aslında 3 materyal atacaktı. En azından boya atmadı. Aslında iyi iyi gibi de. Bir 10.000'e kadar burayı açsak mı ya? Aç ya. Bir 10.000'e kadar. Yapma be. Çok iyisin be. Tamam açmıyoruz abi. <laughs> Ne bu şimdi? Aa, elf setimiz yoktu bizim. Elf seti abi. Al. Al al al. Direkt al bak. Direkt. Yoksa direkt alınacak tek set. Yemin ederim bak direkt alabileceğiniz tek set. <clears throat> Oynaması da keyifli. Holo. Boyaya döndü varmış. Verdi. Bu ne abi? Biz şansı yedik dedik. 3-5 kere açmamıza bakıyordu demek ki bu sandıkta. Geç. Verdi. Yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Geçli. Kaç UC'miz var? Son bir turumuz kaldı. Son bir tur. Ev setini aldık. Başka bir destan set aldık. Hiçbir şey yok mu lan gene? Yapma be. Kapattım. Kapattım. Şunu açtım. Yapma be. Ya iki tane atmış olsa şundan materyal gelecek bak. Buradan bir tane materyal gelecek. Eğer oradan atmış olsaydı iki materyal veya şey falan. Lan hiçbir şey gelmedi. Bir tane materyalimiz orada var. Elf setini aldık en azından. Motive etti de. Şunu tamamlayayım ya. Vallahi tamamlayak tamamlayak diye de 8000 önce düştük. Neyse açmayacağım daha. Çünkü önümüzdeki video Bugatti videosu olsun istiyorum. Yapacağız yani. Bugatti'yi alacağız. Lan oğlum bu ne? 4 tane tekli açalım abi. Ulan aklım gitti ha. Vallahi aklım gitti ha. Bende 4 tane varmış oğlum zaten bundan. 4 tane varmış zaten. Geldi mi? Geç. Gelmedi. Geldi mi? Kaçalım. Kaçma vakti geldi. Bu sefer harbi kaçtım. Şimdi şöyle bir daha bakalım kaç materyalimiz oldu. 12 materyal var. Yetmiyor. Dursun. Dursun, hiç sıkıntı değil. El setimizi aldık. Firavunumuzu aldık. Kadın firavunu aldık. Yani şu an bizim almadığımız <clears throat> hiçbir şey kalmadı abi. Öyle söyleyeyim. Adını siz getirin. Bundan sonra bir de hedefimizde şu Bugatti var. Mor Bugatti. Bir sonraki videoda bunu açalım mı açmayalım mı, alalım mı almayalım mı diye yorumlarda belli etmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bugatti'yi görebiliyor muyuz? Nereden görünüyordu bunun şeyleri? Bugatti şu. Değil. Bu değil. Bizim istediğimiz. Bu da değil. Bu da değil. Ulan nerede o? Heh, bu. Biz bunu alacağız abi. Bir sonraki turda bunu almayı düşünüyoruz. Yorumlarda yazın araba güzel mi? Alalım mı almayalım mı diye bunu yazın. Ona göre biz de düşünelim, karar verelim. 9000 UC'miz var. Yeniden satın alma geldi bu arada. O da var. Bana müsaade. İzleyip destek veren herkese çok çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.